Start verildi ve iki bin on dört yılı Ankara koşusu başladı. beş numaralı Hard Baby çıkışta bir buçuk boy kadar geride kaldı. Koşunun liderliğini üç numaralı Galip Han üstlendi. iki boyda fark yaptı. İkinciliğe iki numaralı Blaze to Win girdi. Blaze to Win'in yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda Hard Baby var. iki buçuk boy geride bir numaralı Black King dördüncü sırada. Black King'in bir buçuk boy gerisinde son sırada da dört numaralı Junior Pianist sırasıyla safkanlar iki bin iki yüz metre start yerine ulaşmak üzere. Koşunun liderliğini üç numaralı Galip Han sürdürüyor. Fark iki buçuk boy. İkincilikte şimdi beş numaralı Hard Baby var. Hard Baby'nin iki boy gerisinde iki numaralı Blaze to Win iki bin iki yüzü üçüncü geçti. Onun iki boy gerisinde bir numaralı Black King dördüncülükte, bir buçuk boy geride son sırada da dört numaralı Junior Pianist sırasıyla iki bin metre start yeri geçilmek üzere. Temposunu biraz daha artırdı üç numaralı Galip Han. Farkı şimdi beş hatta altı boya kadar çıkardı. İkincilikte beş numaralı Hard Baby var. Onun iki buçuk boy gerisinde iki numaralı Blaze to Win üçüncülükte. Blaze to Win'in üç boy kadar gerisinde bir numaralı Black King, onun üç boy kadar gerisinde de dört numaralı Junior Pianist sırasıyla Taylar bin altı yüz metre start yerine ulaşmak üzere. Koşunun liderliğini sürdüren üç numaralı Galip Han dört buçuk beş boy farklı önde. İkincilikte beş numaralı Hard Baby, üç boy gerisinde iki numaralı Blaze to Win, onun iki boy gerisinde bir numaralı Black King, Black King'in iki boy gerisinde dört numaralı Junior Pianist bulunuyor. Bu sırayla Taylar bin dört yüz metre start yerine de geçti. Fark iki buçuk boya kadar düştü. Yine de üç numaralı Galip Han önde. beş numaralı Hard Baby yine ikincilikte. Hard Baby'nin iki buçuk boy gerisinde. Üçüncü sırada iki numaralı Blaze to Win var. Dördüncülükteki isim değişti. Şimdi dört numaralı Junior Pianist girdi. bir numaralı Black King beşincilikte kaldı. Bu şekilde bin metre start yerine yaklaşıyor Taylar. Koşudaki liderliğini iki buçuk boy farkla sürdürüyor üç numaralı Galip Han. İkincilikte beş numaralı Hard Baby bir boy gerisinde, hatta şimdi sağrısında iki numaralı Blaze to Win var. Onun bir boy gerisinde. Dışta dört numaralı Junior Pianist, içinde de bir numaralı Black King sırasıyla son sekiz yüz metre geçilmek üzere. üç numaralı Galip Han liderliğini son sekiz yüz metreye taşıdı. Fark iki boy. İkincilikte içte beş numaralı Hard Baby var. Hemen dışında iki numaralı Blaze to Win. iki buçuk boy geride dördüncü sırada bir numaralı Black King, hemen dışında da dört numaralı Junior Pianist sırasıyla son altı yüz metreyi geçiyor Taylar. üç numaralı Galip Han düzlüğe de bir boy farklı önde çıktı. İkincilikteki iki numaralı Blaze to Win şimdi yaptığı ataklarla son dört yüz metre geçilirken onu yakaladı. Ondan liderliği almaya çabalıyor. Dışından dört numaralı Junior Pianist'in, bu iki safkanın ortasından Black King'in gayretleriyle Taylar son üç yüz metreyi geçti. Bariyer dibinden beş numaralı Hard Baby, ortadan Blaze to Win, yanından Black King yüklendiler. Son yüz elli geçirirken dıştaki iki numaralı Blaze to Win önde, ancak içeriden Black King geliyor. Son elli dışarıda Blaze to Win, içeride Black King, onun içinde Hard Baby, dışarıdan tekrar Blaze to Win de geldi. Üç at beraber geçti potoyu. En içteki dişi tay beş numaralı Hard Baby'ydi. Onun dışındaki bir numaralı Black King, onun dışında da iki numaralı Blaze to Win var. Hangisi kazandı Ankara koşusunu? Bunun kararını varış hakemleri verecek.